Isı ve sıcaklık. Isı ve sıcaklığın tanımına başlamadan önce iç enerjinin ne olduğunu öncelikle bakmamız gerekiyor. Atom ve moleküllerin hareketleriyle ilgili enerjilerin toplamına iç enerji diyoruz. Başka bir deyişle iç enerji maddenin moleküllerinin öteleme, dönme ve titreşim enerjileri ile moleküllerin potansiyel enerjileri toplamıdır. İç enerji sıcaklıkla bağlantılıdır. Sıcaklık arttıkça iç enerji de artar. Bununla birlikte sıcaklık değişmeden, değişmeden de iç enerji değişebilir. Hal değişimi durumlarında sıcaklık değişmez ancak iç enerji değişir. İç enerji ısı değişimiyle de değişebilir. Maddeye verilen ısı iç enerji artışına neden olur. Bununla birlikte ısı enerjisi değişmese de iç enerji değişebilir. Örneğin kapalı bir kaptaki gaz sıkıştırılırsa ısınır ve iç enerjisi artar. İç enerji e, maddelerin kinetik enerjilerinin, kinetik enerji derken öteleme, dönme ve titreşim e, enerjilerinin ve potansiyel enerjilerinin toplamına diyoruz. Transfer edilen ısı, e, fiziksel bir iş yapılmaksızın maddeler arasında sadece sıcaklık farkından dolayı alınıp verilen enerjiye ısı denir. Bir maddenin ısısı diye bir şey yoktur. Bir maddenin iç enerjisi vardır. Isı maddenin iç enerjisindeki değişimdir. otuz santigrat derecedeki bir maddenin ısısı diye bir şey yoktur. Ancak otuz santigrat derecedeki sıcaklığı altmış santigrat dereceye yükseltmek için gerekli ısı hesaplanabilir. Isı kavramından daha çok alınan veya verilen ısı kavramı daha doğrudur. Çünkü ısı iki iç enerji arasındaki fark gibi düşünülebilir. Transfer edilen ısı, e, transfer edilen enerji ısı enerjisidir. Isı daima sıcak maddelerden soğuk maddelere doğru akar. Isı birimi jül veya kaloridir. Kalorimetre yardımıyla hesaplanır. Sıcaklık ise bir maddenin taneciklerinin sahip olduğu ortalama kinetik enerjisinin bir ölçüsüdür. Sıcaklık bir enerji türü değildir. Sıcaklık maddenin cinsine ve miktarına bağlı değildir. Sıcaklık temel büyüklüklerdendir. Sıcaklığın birimi S I birim sisteminde Kelvin'dir. Termometre ile ölçülür. Sıcaklık termometre ile ölçülür. En düşük sıcaklık mutlak sıfır noktası sıfır derece Kelvin yani eksi üç eksi iki yüz yetmiş üç santigrat derece olarak kabul edilmiştir. Bu minimum sıcaklıkta moleküllerin durduğu veya hareketlerinin çok küçük olduğu kabul edilmektedir. Bilim insanları bu sıcaklığa ulaşamamıştır. Sıcaklık termometre ile ölçülür. Termometreler maddenin ısı etkisiyle genleşme özelliğinden yararlanılarak yapılmıştır. Termometreler suyun donma ve kaynama sıcaklığı ölçülerek bölmelendirilmiştir.
Buna göre termometreler e, ölçülecek sıcaklığın büyüklüğüne ve ortala, ortama göre değişik yapıda termometreler kullanılır. Üç çeşit termometremiz var. Katı termometre, sıvılı termometre ve gazlı termometre. Katı termometreleri metal, metal termometre ve dijital termometre olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Sıvılı termometreleri alkollü termometre ve civalı termometre olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Gazlı termometreleri ibreli termometre ve dijital termometre olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Burada bileceğimiz şey <clears throat> katı termometreleri çok yüksek sıcaklıkları ölçmek için kullanılması, sıvılı termometrelerin orta sıcaklıkları ölçmek için kullanılması, gazlı termometrelerin ise çok düşük sıcaklıkları ölçmek için kullanılmış olmasıdır. Sıvılı termometrelerin e, duyarlılığına gelecek olursak, sıvılı termometrelerin duyarlılığı <clears throat> e, bu duyarlılık ne kadar iyi olursa bizim için duyarlılık ne kadar fazla olursa ölçümlerimiz o kadar iyi olmuş olur. Sıvılı termometreler içinde sıvı bulunan ince cam borulardan oluşur. Cam borunun altındaki geniş bölmeye hazne denir. Termometrede kullanılacak sıvının renkli olması sıcaklık derecesini okumada kolaylık sağlar. Termometrelerin duyarlılığını artırmak için termometrede genleşme katsayısı büyük sıvı kullanılmalıdır. Kullanılan sıvının birim sıcaklık değişimindeki genleşmesi fazla olmalıdır. Termometrenin haznesi geniş olmalıdır. Böylece çevreden aldığı ısıyı kılcal ince boruyla sıvı yukarılara doğru çabuk çıkabilir. Termometre üzerindeki bölme sayısı fazla olmalıdır. Böylece en küçük değişimi okumak daha kolay olur. Termometrenin yapıldığı maddenin, yani kılcal borunun genleşme katsayısı küçük olmalıdır. Kaynama noktası yüksek, donma noktası düşük bir sıvı kullanılmalıdır. Böylece daha fazla aralıkta ölçme yapılabilir. Termometreler e, günümüzde yaygın olarak üç termometre kullanılır. Bunların dışında farklı termometreler de tanımlanabilir. Termometreler arasındaki ilişki oran orantı ile hesaplanabilir. Birinci termometremiz Celsius adını verdiğimiz santigrat, günlük hayatta kullandığımız derece dediğimiz termometre. İkinci termometremiz Kelvin termometresi. Üçüncü termometremiz Fahrenheit termometresi. Celsius termometresi herhangi bir e, santigrat değerini gösterirken Kelvin termometresi K, Fahrenheit termometresi F, X termometresi de X değerini gösterir. Bu e, durumda bu termometrelerin arasındaki e, bağıntı düzenlenecek olursa C bölü yüz eşittir K eksi iki yüz yetmiş üç bölü yüz eşittir F eksi otuz iki bölü yüz seksen e, eşittir X eksi T donma noktası bölü e, kaynama noktası T kaynama noktası eksi T donma noktası şeklinde bir termometre dönüşüm formülümüz vardır.